Bakan bir de bizim programımızda, ben dokuz yıldır sabah haberi yapıyorum Fox'ta. En önem verdiğim bölümlerden biri işte yerel medya var ve ülkemizin doğal güzelliklerini. Şimdi biz turizm, hani turizmi savunuyorum. Ama turizmi savunurken mesela bugünlerde Marmaris'te benzeri şeyler var. Daha önce Kaz Dağları'nda vardı. Bu konuyu e, nasıl yorumlayacağız? Yani heh, bak geldi. Bugün Marmaris Kent Konseyi ile Sinpaş'ın inşaatını gezdik. Yaratılan tahribatın eşi yok. Koy tamamen bitirilmiş diye böyle anlatıyor. Şimdi ben burada Marmaris Belediyesi'ni de suçladım geçtiğimiz günlerde. Ses verin dedim ya. Böyle sütre gerisine çekilmişler. Çevre Bakanlığı keza öyle. Siz Turizm Bakanlığı yapıyorsunuz. Yani...
Valla bu benim önüme geldiği zaman ben müdahale olmak istedim ama seksenli yıllardan kazanılmış hakkı vardı. Biz, ben ilk bunu görür görmez müdahale oldum, durdurmaya çalışalım, engelleyelim dedim ama seksenli yıllardan kazanılmış hakkı vardı. O zamandan kazanılmış hakkı olduğu zaman o zaman hukuku geriye dönük çalıştıramıyorsunuz. Bunu yapmanın tek yolu kamulaştırmaktı yani. O da bizim öyle bütçemiz, kaynağımız yok. Ama seksenli yıllardan kazanılmış hak, ben hemen incelettim dosyayı. Müdahale olalım dedim. Ama yapacak bir şey yoktu. Çok çok eskiden, yani turizmin daha e, yeni başladığı dönemlerde kazanılmış bir hak.
Peki.
O zamanlar Marmaris popülerdi. Muhtemelen o zaman imar izni yapılmış. O zamanki belediyelerden kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Geçmişten gelen bir hakkı var, onu kullanmış.
Hmm.
Yani burada yapacak bir şey olsaydı biz yapacaktık zaten.